Efela yetedebberunel Kur'an. Kur'an'ı düşünmüyor musunuz? Düşünmezler mi? Düşünmeyecekler mi? Tam manası efela yetedebberun, düşünmeyecekler mi el Kur'an? Velev kâne min indi gayrillah. Allah'tan başkasının bir kitabı olsa levecedu elbette fihi, burada ihtilafen çok ihtilaflar olur. Kur'an-ı Kerim neresine bakarsanız bakın hepsi birbirinin aynısı. Ancak İncil'i incelediğiniz zaman İncil'in aslı hangi dil üzerine olduğu tam belli değil. Sonra İbranice olarak yazıldı. Sonra o Almanca'ya vesaire tercüme, İngilizceye tercüme edildi. Aslı ne? Aslını tam hangi dil üzerine olduğu belli değil. Ancak İbranice olarak yazıldı. Sonra da efendim İngilizce ve Almanca, Martin Luther vesaire onu Almanca'ya, İngilizceye tercüme ettiler. Matta, Markos, Luka, Yuhanna bu İncil'lerin içerisinde 1700 tane birbirini tutmuyor. Birisi peygamberin işte yaşantısını, peygamberin dünyaya gelişini, tarihini falan farklı zamanlarda ortaya koyuyor.